Gözlerle döndüm rüyamdan.
Allah! Tam oldu oldu. Kalemlik oldu, iş oldu.
Ama bu bir sanat eseri, kolay olmuyor.
Nerededir? İnanmak diyorsan bana zor gelir.
Vallahi bir kere sanat sokaktadır diye yola çıktık. Balıkesir'in her sokağın, her caddesini sadece merkezinde değil tüm ilçelerinde bu tür etkinlikleri planlıyoruz. Bugün de sanat sokağımızın çalışmalarıyla ilgili artık planlarımız bitti, işleme başladık. İlk etkinliğimizi de bugün yapıyoruz. O caddeyi komple bir sanat sokağı haline getireceğiz. Bu konuda emek veren bakıyor arkadaşlar. Hepsine teşekkür ederim. Çünkü vatandaşın emeği çok, bizim arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımızın emeği çok. Milleti dinleyerek, halkı dinleyerek hep beraber bir çalışma içindeyiz. İşte burada da Balmek atölyelerimizin oluşturduğu o etkinliği de sanatla birleştirdik ve sanat haftamızı Balıkesir'in 20 ilçesinde büyük bir coşkuyla kutlamaya çalışıyoruz gençlerle birlikte.
Sanatın dünyada gelişmesi için böyle günlerin gerekli olduğunu düşünüyorum. İnsanlara bir farkındalık veriyor. Çünkü koşuşmalı bir hayatımızın içinde insanlara sanatla ilgili fikirleri olması için güzel bir gün.
Mükemmel geçiyor. Gelen geçen sanatımızı görüyor. Aa, bunlar da yapılıyormuş diyor. Çini'yi bilmeyenler örnek veriyorum. Aa, nasıl bir şeymiş, nasıl yapılıyormuş onu soruyor. Belediyemizden de memnunuz. Oradaki atölyelerimizden memnunuz. Yani herkesten memnunuz. İlgi alaka çok güzel.
Vallahi çok güzel. Belediye de böyle bir imkan verdi. Halk da çok memnun gördüğüm kadarıyla. Ha mesela kaligrafiyi hiç kimse bilmiyormuş. Herkes çok ilgili, çok soruyor. Ben de mutlu oluyorum tabii. Teşekkür ederim.
Böyle sanatı güzelliklerle birleştirip de tanıtmak çok güzel. İşlemek çok güzel, üretmek çok güzel. Evet, kadınlara böyle bir ortam hazırladıkları için çok teşekkür ediyoruz kendisine.